Kainattan ne yer ettimse nazar Gördüm ki hikmetin sübhan gizlidir Sübhan gizlidir Dünya teşhir olmuş ulu bir bazayır Hem alan hemi satan gizlidir Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş Tağılda nesine harman gizlemiş Sabır eyle dua, eyle şükür et Yılanın zehrinde derman gizlemiş Birer mahlukatır kur dile koyun arada düşmanlık bilmem ne oyun bilmem ne oyun hocam bilir misin içtiği suyun içinde ateşi Subhan gizlidir. Hocam bilir misin içtiği suyun içinde Allah'ın aşkı gizlidir. Mevlam çekirdeğe Orman gizlemiş takılda nesine Harman gizlemiş Sabır eyle dua Eyle şükür et Yılanın zehrinde Derman gizlemiş Kurtular kuşlar bütün Envai sinek Bilir geldi yeni zamanı tünek Zamanı tünek Arada vasıta kırmızı inek Yeşil otta beyaz ayran gizlidir Arada vasıta kırmızı inek Yeşil otta beyaz ayran gizlidir Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş Tağılda nesine harman gizlemiş Sabır eyle dua eyle şükür et Yılanın zehrinde derman gizlemiş Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş, nesine harman gizlemiş. Sabır eyle dua, eyle şükür et, Yılanın zehrinde derman gizlemiş.